Doktorlar olmaz gidemez diyor. Ben bile ikna edemedim.
Kader bildiği yaptık paşam. Bunca sene.
Yaptık ya.
Ama zannedersem bu sizi son görüşüm.
Öyle demeyin. Allah büyük.
Parmaklarım pek yorgun. Siz yazarsanız makbule geçer.
Tabii ki paşam.
Fevzi Paşam. Onlara örnek olun. Siyasete karıştırmayın. Faziletinizle onları hırslardan uzak tutun.
Elbette. Müsterih olun.
Bu son mektubumu da siz Maraşallere okuyun lütfen. Gururlansınlar. Zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan, her zaman zaferle beraber uygarlık nurlarını taşıyan kahraman Türk ordusu. Memleketini en buhranlı ve zor anlarda esiyetten, felaketlerden, belalardan ve düşman işgalinden nasıl korumuş ve kurtarmış isen, Cumhuriyet'in bugünkü verimli devrinde de askerlik tekniğinin bütün modern silah ve araçlarıyla donatılmış olduğun halde görevini aynı bağlılıkla yapacağına hiç şüphem yoktur. Bugün Cumhuriyet'in on beşinci yılın devamlı artan büyük bir rahatlık ve kudret içinde kavrayan büyük Türk milletinin karşısında kahraman ordu. Sana kalpten teşekkürlerimi sunar ve bildirirken büyük ulusumuzun övünme duygularını da dile getiriyorum. Türk vatanının ve Türklük toplumunun şan ve şerefini iç ve dış her türlü tehlikelere karşı korumaktan oluşan görevini her an yerine getirmeye hazır olduğunu benim ve büyük ulusumuzun tam bir inanç ve güvenimiz vardır. Büyük ulusumuzun orduya verdiği en son sistem fabrikalar ve silahlar ile bir kat daha kuvvetlenerek büyük bir kendini feda etme ve yaşamayı değersiz görmekle her türlü görevi yerine getirmeye hazır olduğunuza eminim. Bu inançla kara, deniz, hava ordularımızın kahraman ve deneyimli komutanları ile subay ve erlerini selamlar ve övgülerimi bütün ulus karşısında bildiririm. Cumhuriyet Bayramı'nın on beşinci yıldönümü hakkınızda kutlu olsun.